Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bertan. Bu benim kanalımın ilk videosu sayılır. Ee, bundan önce Fenerbahçe ile ilgili birkaç video falan yapmıştım. Ama yeni bir konsepte başlayayım dedim. Yani daha farklı konsepte videolar çekeceğim. Ee, arkadaşlar bugün sizlere GeForce Now'da çıkan, e, ben daha önceden açmıştım zaten. GeForce Now'da çıkan e, D L L hatasının kesin yüzde yüz çözümünü göstereceğim. Şimdi ilk önce bir hataya bakalım. Oyna dedik. Burada bir D L L hatası çıktı. İşte bilmem ne bilmem ne D L L. Öyle bunu çözmek için ne yaparsınız? Ee, bilgisayara girersiniz Windows, işte C Windows, işte System Wolf, işte buraya atarsınız. Hemen bakıyoruz. Neymiş bu şeyin atı, hatanın adı? M S WinCore. M S WinCore S S Info bir iki bir D L L. Bakın burada var. Sistem otuz ikide de var. Ayrıca bir de şunu denersiniz normal şartlar altında. Buraya atarsınız. Zaten bu hatadan önce şu hata çıkar. yüzde doksan ihtimalle sizde de. Ee, yok abi çalışmıyor, olmuyor yani. Hiç her şeyi denedim diyorsunuz. Arkadaşlar bunun çözüm, kesin çözümü şöyle. Ee, bunu kayıt defterinden halletmemiz gerekiyor. Bunun için de, e, buraya çalıştır yazdık. Enter'ladık. Buraya işte regedit yazdık. Buna da tamam dedik. İşte kayıt defteri düzenleyicisi evet dedik buna. İşte Windows yedi, Windows on fark etmez. Aynı hatayı alıyorsanız deneyebilirsiniz. yüzde doksan Windows onda da çözüme ulaşabilirsiniz yani. Buradan High Local makineye tıkladık. Sistem, Kontrol Set sıfır sıfır bir. Buradan kontrol. Buradan aşağıya indik. Buradan Windows bulduk. Buraya kadar her şey tamam, okey. Arkadaşlar burada error mode yazıyor. Bak bunun değeri sıfırmış. Buna çift tıklıyoruz ve bu değer girdisini iki yapıyoruz. Tamama tıkladık. Şimdi burada işimiz bitti bizim. Çarpıya tıkladık ve kayıt defterinden çıktık arkadaşlar. Şimdi geldik GeForce Now'a. Oynaya tıkladık. Bakın hata çıkmadı ve şu an bağlantı kuracak. Bakın gördüğünüz üzere bağlantı kuruyor. Ee, bunun çözümü budur arkadaşlar. Ben bayağı uğraştım, bayağı araştırdım. Hani, e, bulamadım. En son yabancı sayfalara yöneldim. Orada buldum tuhaf bir şekilde.
Hmm, video bu kadar arkadaşlar. İnşallah size de işe yarar. Ee, eğer böyle çözemediğiniz sorunlar olursa yorumlar kısmında belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Ee, teşekkür ediyorum hepinize izlediğiniz için. Eğer video işinize yaradıysa ve beğendiyseniz bir like atmayı unutmayınız lütfen. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.